Pek de güzel oldu. Bunu da beğenme de görelim. Ana, bu kaşıkları ne yapacağız? Nerede kaldın be Memoli? Nerede kaldın be Memoli? Karnım da çok acıktı. Dayan Zeyno. Dayan.
İnşallah uyumuştur. İnşallah uyumuşsundur köylü kızı. Sen ne yaptın be köylü kızı? Hiç vazgeçmeyeceksin değil mi? Hiç vazgeçmeyeceksin değil mi?
Bana takılırsan başın beladan kurtulmaz köylü kızı. Yemekler için sağ ol. İnan bilsem erken gelirdim. Yarın kesin gidiyoruz.
Memoli! Şükür bitti be. Memoli! Sus be! Memoli!
Hayat çekilmez.
Memoli! Sus be!
Ah bu hayat çekilmez.
Memoli! Memoli!
Sen olmasan canım.
Memoli!
Ah bu çile çekilmez.
Memoli!
Ah bu hayat çekilmez.
Memoli!
Ne var be?
Ha! Telefon!
Tamam bir dakika dur. Ver. Alo Cem, ben seni sonra ararım. Dur gitme. Al şunu.
Hem telefonuna bakıyoruz hem de azar işitiyoruz ya.
Üf, ulan 2 dakika duş zevkimiz vardı.
Şimdi bana da laf eder. Sana kahvaltı hazırlayan da kabahat.
Duşta bile rahat yok adama ya.
Hay.
Sen bana ne yapmaya çalışıyorsun? Bir sapıklığın eksikti.
Telefon çaldı, ben ne yapayım?
Ha, çok özür dileriz hanımefendi. Sizi sabah erken uyandırdık. Beğenmiyorsan gidebilirsin. Zorla tutmuyorum seni burada.
Sanki ben çok meraklıydım seni öyle görmeye.
Bakıyorum iyileşmişsin.
Ha?
Ayağın diyorum, ayağın iyileşmiş.
Ay bak hatırlattın, nasıl ağrıyor biliyor musun?
Ah, hiç hayatımda da hatırlatınca ağrımaya başlayan sakatlık duymamıştım. Hem sen buraya kan davasına mı geldin, yemek pişirmeye mi Allah aşkına?
Akşam eve erken gelseydin, o yemekleri de yeseydin görürdüm ben seni.
Çok özür dileriz hanımefendi. Bundan sonra sabahtan verirsiniz akşam menüsünü. Ona göre işten erken çıkar, eve de daha erken geliriz.
Akşam ne yemek istersin?
Akşam hiçbir şey yemek istemem. Tek istediğim akşam seni evde görmemek, anladın mı? Daha ne yapayım sana, kolundan tutup dışarı mı atayım?
Hem sen kocanı bulunca ne olacak zannediyorsun? Adamın alnına silah dayayınca adam aşka mı gelecek? Seni bir anda sevmeye mi başlayacak? Zorla mı sevdireceksin kendini?
Tamam, haklısın. Akşam eve geldiğinde beni burada görmeyeceksin.
Çok sevinirim.
Benim bir davam var. İster mahpuslarda ister sokaklarda sürünürüm. Yine de hesabımı görmeden gitmem.
Bir gün yolum sizin köye, yani bizim köye düşerse görüşürüz. Bak belki o zaman arkadaş bile oluruz ha.
Belki.
Kendine dikkat et.
Memoli. Yine geç kalmışsın. Sana kocaman bir çalar saat alacağım.
İyi olur. Boynuma asarım. Adım deliye çıktı zaten.
Kim o tatlı kız?
Hangi kız abla?
Memoli.
Ha, o kız mı? Tanıştınız demek. Ne diyeceğim? Boş ver abla, aslında bir şey demeyeceğim.
Bana dedi ki...
Ne dedi?
Boş ver. Şimdi işine geç kalacaksın. Sonra konuşuruz.
Haklısın, komiser Kemal öldürecek beni.
Memoli. Çok tatlı bir kız.
Belki de haklı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.